Sevgili izleyenler, Hasbihal devam ediyor. Türkoğlu programımız az önce sona erdi. Şimdi Kahramanmaraş'tayız ve Kahramanmaraş'ta yaptığı işlerle kendinden çok söz ettiren bir firmanın yanındayız. Tümosan Traktörlerinde Sait Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Sait Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz diyelim.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 12.02.1990 Kahramanmaraş doğumluyum. Haliç Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Ondan sonra Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım iktisattan. Ondan sonra babamızın yanında yeni bir soluk katarak babamızın yanında devam etmeye başladık iş hayatına.
Mahmut Bey'e de buradan selamlarımızı yollayalım. Mahmut Bey de yıllardır bu sektörün içinde, Kahramanmaraş'ta bilmeyen, tanımayan yoktur kendisini.
Evet. Evet, işte biz de yeni bir soluk katıp hani üniversitede kazandıklarımızı biz yeni bir soluk katarak farklı yatırımlar yaparak ondan sonra babamıza destek olmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah. Şimdiden başarılar diliyorum ki başarılı olacağına da eminim.
Çok teşekkür ederim.
Peki şu an içinde bulunduğumuz sektörleriniz hangileri? Bunları anlatır mısınız bize?
Evet. İlk öncelikle babamın ana mesleği hani traktör bayiliği, traktör galerisi 35 yıldır yaptığı. Ondan sonra 12 yıldır yaptığı Tümosan traktör bayiliği var bunun yanında. 5 yıldır da benzin istasyonu yürütmekte. Aynı zamanda inşaat sektöründe de çalışmalarımız devam ediyor.
Dünden bugün neler değişti sektörünüzde, traktör sektöründe?
Traktörlerde büyük bir değişiklik oldu. Önceden tek çeker, kabinsiz, hani levye olayı düz bir traktör olarak vardı. Şu an teknolojiyle beraber Tümosan yerli malımız, Türkiye'nin gururu, yeni bir büyük bir yenilik kattı. Traktörlerde 8 arttan 8'den başlayıp 24 artı 24 vitese kadar büyük bir çeşitliliğe sahibiz Tümosan olarak.
Toplam kaç çeşidi var traktörlerde?
170 çeşit traktör çeşitimiz var.
Maşallah.
Ondan sonra şimdiki yeni 115 beygirlik yeni kasamız çıktı. Bu yeni kasayı müşterilerin talepleri doğrultusunda diğer kasalara da uygulayacağız. Yeni bu traktörlerimizde kabin klima, levye, piston, soğutma, kitleme sistemi gibi yeni teknolojilerin bütün imkanları kullanılmıştır. Numara.
Alım kolaylığı nasıl peki Sait Bey? Hani önceden traktör olan kişi sayısı belli olurdu değil mi köylerde falan?
Evet.
Tek tük olurdu. Şimdi alım kolaylığı nasıl? Devlet buna teşvik sağlıyor mu?
Yani devletimiz çok büyük bir teşvik sağlıyor buna. Hani şimdi şöyle söyleyeyim, hani şu an hani 20-30 dönüm yeri olan bile büyük bir teşvikten yararlanabiliyor. Mesela 5 yıllık yılda bir ödemeli %10'unu devlet karşılayıp faizini %6'sını kendisi karşılayarak traktör sahibi olabiliyorlar. Devletimizin buna verdiği büyük bir katkı var.
Yani devletimiz desteği veriyoruz çiftçiye, alın üretin diyor değil mi?
Evet.
Hani dışarıdan çünkü yanlış bilinen şeyler de var. İşte yok devletimiz çiftçileri desteklemiyor, yok işte üretim yok.
Yok, kesinlikle öyle değil. Aksine devlet hani traktör, mesela traktör kredisinde kazanıp ödemesini, çünkü 5 yılda ödediği için yılda bir defa, ilk yıl zaten traktör kredisinde ilk yıl ödeme yok, gelecek yıl ödemeye başlıyor. O yüzden dolayı kazanıp ödüyor yani. Bundan sonra çiftçimize kalmış bir şey yani.
Peki şu an mevcutta traktörlerde kampanyalar var mı? Bunlardan bahsedelim.
Evet, şu an için KDV bizden kampanyası var. Bu KDV'yi direkt iskonto olarak çiftçimize yansıtıyoruz.
KDV'nin dışında tabii arada yine TÜMOSAN'a bağlı kampanyalar da mevcut oluyor, değil mi?
Ya tabii ki kendi mevcut kendi kredimizden, hani kendi şeyimizden fedakarlık edip kendi kampanyalarımız da var. Ondan sonra %5 kendi iskontomuzu uyguluyoruz. Yani çiftçimize gelen gereken bütün kibarlıkları, gereken bütün şeyleri yapmaya çalışıyoruz, kolaylıkları sağlıyoruz.
Kolaylıkları sağlıyoruz diyorsun. Peki şu an sektörümüz, traktör sektörü piyasada ne durumda?
Ya piyasa şu an hareketli aslında. Hani çiftçi buğday dönemi olduğu için traktörlerde hani değişim süreci başladı. Hani çok şükür şu an durumlar da iyi yani.
Peki biraz petrolden ve inşaattan bahsedelim.
Evet, petrolle 5 yıllık bir bünye, 5 yıllık bir bünyemizde bulunan petrol. Ondan sonra zaten iş yerimizle yan yana bulunan petrolde zaten hani elimizde petrolde gereken en önemli şey bir yakıtın kalitesi, ikincisi de güler yüz ve hizmet. Hani onlarda zaten sıkıntı yok. Petrol ofisi bayiliğini yürütüyoruz. Zaten mazot konusunda en iyi kaliteli petrol ofisi. İş yerimizin arkasında bulunan bir tekrar yeni bir inşaat yapıyoruz şu an için mevcutta. Hani kendi showroom'umuzu büyüteceğiz çünkü yeterli gelmiyor. Hani genişletmemiz lazım. Çünkü hani talep fazla. Ondan sonra ikinci el traktörler fazla. Ondan sonra hani bunun showroom'umuzu genişletip daha iyi bir hizmet vermeyi hedefliyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sana başarılar diliyorum. Bir kez daha söylüyorum. Başarılı olacağına da eminim.
Teşekkür ediyorum.
Mahmut Bey'e de buradan selamlar, saygılarımızı yollayalım.
Ben teşekkür ediyorum.
35 yılınıza, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, 35.
İnşallah nice 35 yıllar katarsınız, başarıyla diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben ilk önce buraya geldiğiniz için, hani böyle bir şeye sebep olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk önce Kanal 7 ailesine. İnşallah biz de, ben şahsım adına babamın yanında olacağım. Bundan sonra daha iyi hizmet vermek için elimden geleni yapacağım.
Peki çok teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.